şöyle naklederler. Birisi bir gün Hatim Esam'ı evine davet etmişti. Fakat kabul etmedi. Israr edince ona, ''Gelirim ama üç şartım var. Nereye istersem oraya otururum. İstediğimi yerim. Ne dersem onu yapacaksınız.'' dedi. Adam kabul etti. Hatimi Esam davet edenin evine gitti ve ayakkabıların konulduğu yere oturdu. ''Senin yerin orası değil.'' dediklerinde, ''Ben önceden şart koştum.'' dedi. Sofra gelince yanında getirdiği ekmeği çıkarıp yedi. Efendim buradan yiyin dediklerinde. Ben ne istersem onu yerim diye şart koşmuştum dedi. Sofra kalktıktan sonra hizmetçiye demir tavayı ateşte kızdır getir dedi. Hizmetçi söyleneni yaptı. Hatim Esam demir tavanın içine ayağını koydu ve somun yedim dedi. Sonra oradakilere yarın kıyamet günü yap.